Brawl Stars ama yüz kupa kutusu için son maç. Gördüğünüz gibi doksan sekiz kupa kutum var. Hemen şöyle maçımızı girelim. Videoyu izlemeyip annemle teyzem arasındaki diyaloğu dinleyenler e, sessizce videoyu beğendi bile. Tabi duyuluyor mu bilmiyorum. Belki duyuluyordur. <clears throat> Bir de kapıyı özel olarak kapattım sizin için rahatsız olmayın diye. <clears throat> Dur bekle, bizim takım ne ara gitti? Neyse. Her zaman videoda olduğumda kaybediyorum. İçimden bir şey kaybedeceğim diyor. Neyse, ikinci olayım. İkinci olursak zaten arkadaşlar şey oluyor. yüz kupa kutusu oluyor. Son iki sezon boyunca arkadaşlar ben ee, şey oldum. yüz kupa kutusu olmuştum. Geçen sezon ben iki yüz kupa kutusu olmuştum. iki yüz otuz iki kupa kutusu. Hadi. <clears throat> Bizim takımdaki Colt ne yapmaya çalışıyor orada? Karşında on bin canlı, on yüklü Rosa var oğlum. Karşısındaki karşısındaki karşısındakini bilmiyor adam. Ne yapmaya çalışıyor oğlum bu? Oo tamam. Bir, bir takım gitti bile. Bir ekip gitti. Heh. Ben takım kelimesini çok sevmiyorum. Ağzımdan kaçıyor. Aa, ikinci olduk. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel ve de... Ne oldu oğlum?
Neyse. Arkadaşlar, ee, ben yüz kupa kutusu olmaktan çok memnunum. Yani üç bin kupa kutusu olabilsem havalara uçarım. Tamam. Neyse. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Yani biraz basit bir video oldu. Ama yüz kupa kutusu olduk. Videosu yaptım. Adam be. Ben videoyu yüklemeye gider. Yüklemeye gider. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.